Sevgili dostlar, Yes Motors'tan ben Yücel. Sevgili dostlar, şimdi nereye gidiyorum? Bir Kartal'da işim var. Kartal'daki işimi çözdükten sonra otoparklara, garajlara gideceğim. Pert araç ga- garajlarına gideceğim. Ve orada iki tane aracımız var. Onlara bakacağım. Orada birkaç aracı inceleyeceğim. Sizlere de güzel bir seyri olan inşallah bir video çıkarmış oluruz. Görüşmek üzere. Evet, sevgili dostlar, yine bir otopark. Yine bir sigorta şirketinin garajı. Full her yer araç. Bizim aldığımız araç da Toyota Yaris bir sıfır otomatik. Bu araç iki bin beş model, kilometresi yüz kırk küsürdeydi. Şimdi aracı inceleyelim arkadaşlar. Araca bir bakalım. Şimdi arkadaşlar aracın kaputuna baktığımız zaman kaputu aracın bir tuhaf eski olduğu için hemen şu makineden de bir yardım alalım. elli dört geliyor. Şu altlarında şüphelendim. Altında lokal olabilir. Yok, yetmiş sekiz. Kaputu orijinalmiş. iki bin beş model araba nasıl orijinal olur? Bu çamurluk da orijinal gözüküyor. yüz sekiz. Şöyle altlarına tutalım. Yani kimse böyle boya atamaz ya, bu orijinal. seksen üç. Eski araba olduğu için bu kapı da orijinal. Gördüğünüz gibi altmış beş. Bu kapı da orijinal ama bu kapıda çizikler falan var. Bu da altmış bir, bu da orijinal. Bu da seksen dört, bu da orijinal. Tavanına bakalım. Tavan elli üç, bu da orijinal. Tavan da orijinal arabanın. elli dokuz orijinal. Bagaj kapağı, zaten ben resimlerde de bagaj kapağından şüphelenmiştim. Normalde burada Toyota e, Yaris Maris bir şeyler yazıyor. Hiçbir şey yok. Bu kapak değişmişe benziyor. yüz seksen dokuz ya boyalı ya değişmiş. Bakmak lazım, hani açıp uğraşmak lazım. Çok da vakit yok. Buradaki arkadaşları da çok bekletmeyelim. Tavanı görüyorsunuz altmış iki. Bu çamurluğu boyalı belli. beş yüz otuz iki. Güzel bir boya var burada. Üstüne bakalım. beş yüz seksen beş boyalı. Bu kapısı aracın. Bu kapısı da boyalı. yüz dokuz üstü çıktı. Alt tarafı boyalı muhtemelen. Yo, seksen yedi orijinalmiş lan bu. Nasıl orijinal olur ya? Hiç orijinale benzemiyor ki. Yani yüz otuz yedi. Evet, bu şuralarında falan lokali var. Bu kapının buradan baktığın zaman buralar boyalı belli. iki yüz doksan iki boyalı bu kapı. iki yüz bir. Bu çamurluk hani bakmaya bir alem yok. Değişecek ama bu orijinalmiş geçmişinde. Arabanın geçmişinde bir arka bagaj kapağı değişik. Bir de buralarında boyalar var. Bütün airbagleri orijinal arkadaşlar. İçi de temizmiş. İçi de güzel. Şöyle şuradan gösterelim. Bu bir sıfır otomatiklerle alakalı arkadaşlar. Bunlar kaç silindir oluyor? Otomatik şanzıman nasıl? Bu araçlarla alakalı tecrübesi olan arkadaşlar yazarsa seviniriz. Bütün airbagleri de orijinal arabanın. Airbag orijinal.
Ya sanki bir Ferrari ya. Toyota'ya bindiğim zaman bir başka oluyorum ya. Nedense seviyorum ben bu Toyota'yı ya. Toyota Yaris hiç kullanmadım daha önceden. Sanki ya bundan önceki videoda sıfır arabalara falan baktım. Sıfır arabalar böyle heyecanlandırmıyor. Bizim de psikolojimiz mi bozuk ne? Arabanın içi de gayet temiz, güzel. Şimdi buradan diğer araçlara geçelim. Arkadaşlar aracın üzerinde kışlık lastikler var. Bundan önceki videomuzda yine söylemiştim. Buna size bir fiyat vermiştim. Bakalım bir arkadaşımız çıktı. Ona da bu videoyu göndereceğim. Arabayı beğenirse, almak isterse. Arabanın kazası böyle. Şimdi bu aracı geçtik. Burada bakın arkadaşlar, oradan hasarlı araçlar indiriliyor. Şimdi sevgili dostlar, biz ihale sisteminin biliyorsunuz çalışmasını yapıyoruz. Allah nasip ederse ihale sistemini açtığımızda da zaten az bir zaman kaldı. Böyle yine geleceğim bir otoparka, anlaştığımız sigorta firmasıyla daha çok onlarla yapacağız bunu. Geleceğim sigorta firmasına, ondan sonra diyeceğim ki evet arkadaşlar, ihale sistemini açtık. Ee, o zaman da böyle bir video çekip ondan sonra araç almak isteyen herkese de yardımcı olacağız Allah'ın izniyle. Şimdilik bu şekilde idare ediyoruz. Şu Vito'ya bakalım mı? Bu Vito çalıntı buluntuydu arkadaşlar. Bu ihaleye çıktı aslında. Biz de teklif verdik de sonra <laughs> ihale saatinde bunu kaçırdık. Orijinalmiş. Çalınmış, bulunmuş. Kilometresi falan yoktu. Yine yok. Ama öyle çok kilometreli bir arabaya benzemiyor. Bizde de biliyorsunuz Vito vardı, onu sattık. Güzel de Vito. yüz on dokuz C D'ydi bu araba. Araba da hep orijinalmiş ha. Çalan adamlar da iyi kullanmışlar. Allah kimsenin de başına vermesin, getirmesin. A üç bir dört turbo. Buradan tekerden yemiş. Bu aracın içi niye böyle leş gibi? Diğer camları açıkmış ondan. Tabii ki ihale sistemini açmakla kalmayacağız arkadaşlar. Bu konuda aceleci olmayıp nasıl araba alınır, nasıl edilir sizlere bilgilerde paylaşacağız. Elimizden geldiğince işi bilmeyen arkadaşlara. Şimdi e, bir de bakmam gereken araçlar var, onlara bakacağız arkadaşlar. Yine dediğim gibi Allah nasip ederse şimdi test aşamalarını falan filan şu geçtikten sonra ihale sistemini sizlere açacağız. O zaman da yine böyle bir pert araç mezarlığına gidip oradan video çekeceğim. Diyeceğim ki arkadaşlar artık ihale sistemini açtık. Artık üye olup başlayabilirsiniz diyeceğim. Ticari taksiler de kaza yapmış. Arabalar da aşat.
Polo'yu Mini Cooper'ın ne diyorlar ona? Arabalarına benzetmeye çalışmışlar arkadan kazası. Her zaman söylediğimiz bir şey var. Araçların hepsi civata parçası. Önemli olan insanlar. Araçların bir önemi yok. Bu araç, bu araç ne, yanmış mı? Yok.
Abi araç çalıntı bulundu.
Öyle mi?
Evet. Eski bir araç bu da, senelerdir burada.
Evet, güneş yanığı falan olmuş.
İşte senelerdir burada abi, ondan güneş yanıyor.
Çalıntı buluntu evrakları mı yok bunun? Kapılar da kilitli mi ondan dolayı? Kanki bu araba sel hasarlı ya. Bu sen başka arabayla karşı, karıştırdın galiba.
Yanındakiyle olabilir abi, karıştırmış olabilir.
Ha olabilir, evet, bu sel hasarlı.
Ama burada kendi alakası abi ama.
Kanki sel. İstersen motorunu da açıp bakalım.
<laughs>
Sel yani. Estağfurullah. Hem de şey güzel bir sel bak. Ta buralarda buralara kadar gelmiş. Bak yani bu araba bildiğin yüzmeye çalışmış. Yo ben de çok anlamam da. <laughs>
Uzun süredir burada ya abi. Yağmur, kar her şeyi gördü bu araba.
Ee,
Ondan diyorum. Belki o da allandırıyor olabilir seni.
evet. Şimdi ha, şu Mercedes'e bakalım mı ya? Bu nasıl bir araba ya? Ne hale gelmiş? Ekleyerek yapılıyor işte, eklenerek. Şu Mercedes'e bakalım. Arkadaşlar böyle bir Mercedes'e niyetlenirseniz bakın bu araba güzel. Airbag airbag açmış mı? Oradan koltuk airbag'ini açmış. Buradan açmamış. Oradan perde airbag'ini de açmış. Ondan sonra pertçi sevgili dostlar, siz de abone olun bak. Ücretsiz arabaları gösteriyorum. Araba orijinale benziyor. Kapıları falan. Tamam kanki kapat gitsin ya, sana zahmet oldu. Ee, kapılarından hasarı var. Arka çamurluğundan hasarı var. Bu araç çalışır yürür vaziyettedir. Çalışıp yürüyor muydu kral bu?
Çalışmıyor.
Ee, çalışır yürür vaziyette. Gördüğünüz gibi bu arka çamurluk. Arka kapı. Arabanın ama ön tarafı düzgün. Bu araç da bu şekilde. Passat Highline. Al sana bir Passat daha. Bu da Highline. Bu gerçek Highline hem de. Bu da sel hasarlıymış.
Yok. Ha yok, doğru.
Değil mi?
Sel hasarlı, özür dilerim.
Ha.
Köprünün altında kalmış.
Estağfurullah kanka.
Hararet yapmış araba.
Öyle mi?
Bir de o sıra yağmur vurmuş. Selin altında kalmış araba.
Anladım kanka. Ya olacağı varsa olur ya. İnsana bir şey olmasın. Araç dediğin nedir ya?
Burada da yine bir herkesin sevdiği Golf'lerden var. Araba da güzel gözüküyor. Bakalım bunun kazası nereden? Evet. Gayet güzelmiş. Kral, teşekkür ederiz yardımların için. Şimdi arkadaşlar buradan başka bir otoparka daha gideceğim. Oradan da araçların videosunu çekeceğim. İnşallah size seyri güzel olan bir video çıkar. Buraya yine bir Micra gelmiş. Aha, B M W gelmiş. Efsane F on. beş yirmi iyidir. Araba inci beyazı. Güzel bir araba. Airbag'lerin hepsini açmış. Arabanın durumu böyle. Şimdi sevgili dostlar, bu arabaya bir yükseldim. Bu araba bayağıdır ihaleye çıkıp çıkıp tekrardan e, satış görmüyor. Tekrardan ihaleye çıkıyor. Altına falan baktım. Sizler de bakın şöyle bir altına. Altta aman aman bir şey gözükmüyor. Alt koruması bilene, plastik olan o bilene duruyor yerinde. Motor da yerinde duruyor. Jantlarında falan vurukları var. Bir de size şunu sorayım. Bu araç niye böyle yere basık? Amortisörler mi patlak? Yoksa nedir bunun derdi? Niye böyle olur? Airbag'ler açık. Çok değişik. Ve bu araç çalışır yürürmüş vaziyette. Enteresan. Arabanın da geçmişi komple orijinal. Evet sevgili dostlar. Aracımız bu. Ay be. Ama şu arabadan aldıydım. Aynı böyle Sport Plus'tı. yüz sekiz bin liraya arkadaşa sattım. Balıkesir'den birisi geldi aldı. O da iki yüz bin liraya sattım diye sevindi. Şimdi araba beş yüz bin lira. <laughs> Şimdi bunu alır mıyım? Alan hayrını görsün. Bugün odaklanamıyorum ya video çekmeye. Kafamda çok işi var. Neyse sevgili dostlar, diğer otoparka da bir gideyim de oradan videoya devam edeyim. Araba görün araba. Nasıl yaptın la bunu? Nasıl oldu da alt havuz aşağıda kaldı, üst tarafı bu şekilde oldu? Ne vurdu buna? Bir deneyim, bir tecrübe aktarın bakalım arkadaşlar. Bu arabanın arkası eklenecek.
Bu da çalışır yürür abi.
Çalışır. Güzel kanki. Bu sembol ne ayak?
O sembol çalıntı buluntu abi.
O ihaleye mi çıkacak bu da?
Muhtemelen çıkacak abi.
bir dört motor varmış. Ulan bu ne çalıntı çalıntı araba. Bayağı çalıntı buluntu araba çıkıyor bu arada.
Benzin. Benzin L P G abi.
Benzinli L P G'li. Acaba kaç binde kanki, bakabildin mi? Çalışıp yürür müydü bu? E tabi çalışıp yürür dedim, pardon. Ne olmuş kanki?
yüz kırk yedi bin abi.
Aa, kilometre de yok. Ya vallahi işim gücüm vardı ama. Kanki bu kaput zaten değişmiş yani geçmiş. Aa, adamlar çalınca ne yaptı bunu, değiştirdiler mi, ne yaptılar? Ama çamurluklar zaten plastik.
Evet.
Ama bu kaputundan mı plastik yaptılar, ne yaptılar? <laughs> Okumuyor vallahi. Bu Renault'un sağ solu belli olmaz. Harbi okumuyor ya. Ya makine tozuttu. Ama zaten bu boyalı ya. Bu araçlarda kanki harbi çalabilirler içlerinden bir şeyler, çalışmaz. Belki onda çalmışlardır. O çalıntı buluntu o Passat'ta eğer adam aha bu çalışır yürüyordur diye aldıysa naneyi yemiştir yani. Bu zaten plastik. Ya gerçi bu arabanın neyine bakıyorum ya ben. Hani yüz altmış dört diyor, yüz otuz dokuz diyor, yüz doksan dört diyor. Kapı orijinal desen ne olur yani, araba tekrar boyanması lazım. O kapılar hep buruk. Bagaj kapağı. Bagaj kapağında da arkadaşlar bak buraya da bakın. Sadece üste bakmayın. Çünkü en çok darbeyi burası alıyor. Ama bunun bagaj kapağı orijinal. Bu yüz on diyor. İdare eder ya. doksan üç. yüz otuz bir. En önemli yer tavan bunlarda. Tavan orijinal. seksen sekiz. Kaç? Ben mi göremiyorum? doksan beş. Tavan orijinal. İşte orijinal olan yerler de var. Araba, çalıntı, buluntu. Böyle bir araba ihtiyacınız varsa bunu da alırız. Direktmen gelirsiniz. Buradan marşa basıp gidersiniz. Buradan marşa basıp gidemiyorlar değil mi? Çekiciyle illa çıkması lazım.
Çekiciyle, tabii çekiciyle çıkması lazım.
Çekiciye verirsiniz iki yüz elli lira. <laughs> Sizi götürür her yere. <laughs> Neyse şimdi işimize gücümüze tekrar dönelim. Evet sevgili dostlar, diğer garaja geldik. Diğer garajda da iki bin on üç model Doblomuz vardı. Şimdi Doblomuzu da inceleyelim. Şöyle bir bakalım. Arabanın sol yandan kazası var. Buradan e, jant falan da yalan olmuş ama bu jantlar zaten teneke jant. Önemli değil yani, onları değiştiririz komple. Hatta arka tekerde de var. Olmadı e, komple çelik jant falan koyarız bu arabaya. Şimdi bu arabanın durumuna bakarsak arkadaşlar, bu sol ön çamurluğu değişecek.
Jantlar da, jant da değişecek. Bu kapı da değişecek. Hani bunlara bakmaya gerek yok. Ondan sonra bu kapısı da değişecek. Arka çamurluğu da düzeltilip boyanacak veyahut da orası yarım olarak değişecek. Bunlar da zaten geçmişinde macunlar falan var. Şuraya bakarsak geçmişine. Yani yetmiş sekiz geliyor. Buradan üstünde bir sıkıntı yok. Arabanın bagaj kapağında da bir sıkıntı yok. Bagaj kapağı da orijinal. Aracın bagaj kapağı da orijinal. Şöyle, ha böyle daha yakın oluyormuş. Bagaj kapağı da orijinal. Ondan sonra bu arka çamurluğu orijinal mi? Makine de bozuldu mu? Ne yaptı? Sesi soluğu çıkmıyor. yüz otuz yedi diyor bu arka çamurluk için. yetmiş beş diyor. Bir daha arka çamurluğa diyorum. doksan beş diyor. Bunun altında şu üst tarafa bakalım. Üst taraf kaç diyor? seksen diyor. Alt tarafı lokal boyalı. Bu e, arka kapısı orijinal. Bu kapısı boyalı. yüz otuz altı diyor. Yani burada şurasında bir lokal var demek ki. yüz kırk yedi diyor. Yani yüz on sekiz. Yani alt tarafı boyalı. Ondan sonra buna gelelim. yetmiş beş çamurlu orijinal. Kaputu altmış bir, kaputu orijinal. seksen sekiz tarafına bakalım şöyle. yetmiş altı kaputu orijinal. Arabanın tavanı gördüğünüz gibi. Ee, buradan vurdu oraya attı falan filan. Senaryolar mı yazsak, buradan kastırma mı desek ama kastıracak bir durumu da yok yani. Gördüğünüz gibi arabanın burada direğinde herhangi bir kastıracak bir durum yok. Ama arabanın tavanı da yine darbeli. İçi de böyle artık biraz pislenmiş içi falan. Şunun bir bakım kağıtlarına falan bir bakalım. Ne zaman yapılmış bakımı? yüz yirmi yedi binde bakımı yapılmış. yüz otuz yedi bine kadar. Arabada yüz otuz dört binde. Şöyle bir ekran takılmış araca. İçi de idare eder. Şu kapısını şöyle tekrardan kastırayım. Ondan sonra tavan aracın bu şekilde arkadaşlar. O tavan boyasız düzeltilir. Hani biz boyasız düzelttiririz onu. Aracımız bu aracımız da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada e, diğer araçların videosunu falan çekilmesine müsaade edilmiyor. Kendi aldığımız araca sadece video çekebildik. E, şimdi buradan ayrılıyorum. Allah'a emanet olun. Yolda yine sohbetimize devam ederiz. Evet sevgili dostlar. Şimdi Doblo'ya falan baktım. Fakat içeride sadece aldığımız arabaya baktırttırdılar. Buradan pertçi bizi takip eden dostlarımız varsa onlara söyleyeyim birkaç şey. Bir tane beyaz Honda geçen satıldı. Otomatikti. Araba komple her yeri işlemli. Bilgisi olsun eğer izlerde denk gelirse. Onlara video çektirmediler. Sadece aldığınız arabaya çekebilirsiniz dediler. Ee, Doblo öyleydi. Ondan sonra bir tane Land Rover Freelander var.
Araba yani içine falan baktım, kilometresiyle oynanmış. O araba çok tehlikeli bir araba. Onu da bugün vuruyorlardı. Vuran kişiye gerçekten üzüldüm. Vuruyorlardı. Birkaç kişi vuruyordu. Ee, bayağı da para verdiler araba. üç yüz sekizlerde falan da en son. Ama o araba da hayal kırıklığı maalesef. Hani burada atıyorum sigortayı kötülemek veyahut da e, diğer alanlara yardımcı olmak falan değil. Ortaya da konuşuyorum. Hatta alanlara daha çok yardımcı olmak. Sonuçta böyle arabaların durumları böyleydi. Ondan sonra e, bir tane doksan sekiz beş yirmiyi var. O araba da, o araba da hiç hoş değil. Yani resimlerden daha kötü arabalar. Yani sanki son zamanlarda millet, acaba şunun kamerayı dur. Sanki dersin ki son zamanlarda artık millet arabayı pert etmek için kasko yaptırıyor. Ee, yani bu konuda da bu sigorta firmalarına belki yılda sallıyorum rakam işte yüz kişi veya bin kişi giriyorsa bunların yüzde doksan beşi, yüzde doksan altısı, yedisi, sekizi yani eleniyor. Belki yüzde ikisi kalıyor. Ee, ondan dolayı arkadaşlar yani gerçekten riskli, dikkatli olmakta fayda var. Ben elimden geldiğince uyarmak istedim sizleri. Ee, bizi takip eden sevgili dostlarımıza da e, hem de bir deneyim tecrübe olsun. E, gerçekten biraz modlar düşüyor yani böyle şeyleri görünce. Ee, Allah herkesin yardımcısı olsun. Burada üç kuruş kazanacağız diye kendi kendinizi yani şey dert sahibi olmayın. Dert sahibi olabilirsiniz. Arabalar kötüydü yani, birkaç tane baktım. Millet aldığı arabalar da vardı. Öyle baktım kötüydü durumları. Elinizden geldiğince gelin bakın arabalara. Allah'a emanet olun sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.